Arkadaşlar herkese merhaba. Online C# eğitimlerimizde bugün 39. dersimizi gerçekleştireceğiz. Normalde pansiyon kayıt örneğinin devamını dün akşam çekmiştik de o kayıt çok içime sinmedi. Orada eksikler vardı. O yüzden bugün offline olarak yeniden kayıt alma gereği duydum. Oradaki eksiklerimizi de kapatmış olduk. Şimdi sözü uzatmadan hemen başlayalım. Önce nerede kalmıştık onu hatırlayalım. Start diyelim. Bu dün akşamki kayıt değil. Bu en son 38. dersin sonuna kadar geldiğimiz yer. Kullanıcı adı admin, şifresi 12345 olan bir formumuz vardı bizim. Burada ID dediğimiz zaman mesela ID 1 diyorduk işte. Ondan sonra önce bir kayıtları listeleyelim. Aynı kayıtlar gelmesin. Şu an sadece bir tane kayıt var. Mesela bunun 3. ID diyelim. İşte Baran, soyadı Yücedağ mesela. Butonlara komut vermedik. Önce şey yapalım. Text box'ımızı açalım. Zaten şu butonları kaldıracağız şimdi. Burayı bir farklı bir yöntemle oda seçimini gerçekleştireceğiz. Hani aynı odayı bir daha seçmemek için combo box kullanacağız. Önce şu oda numaranın enable'ını bir açalım. Şimdi tekrar çalıştıralım programımızı. Kullanıcı adı admin, şifresi 1, 2, 3, 4 ve 5 olsun. Giriş dedik. Giriş dedikten sonra şöyle işte ID'ye 3 diyelim. Adı Baran, soyadı Yücedağ. Oda no mesela 4 olsun. Kayıtları da listele diyelim. Tamam. Oda no 4. Ne zaman gelsin? 6 Şubat'ta gelsin mesela. Telefonu 0212 155 55 55 olsun. Hesap 200 TL olsun. Şöyle TL'sini de ekleyelim bunu. Bir de ne diyelim? Şöyle 12 Şubat'ta çıksın ya da biraz daha erken alalım. 10 Şubat diyelim. Şimdi kaydet dedik. Kaydet dediğimiz zaman bu şekilde sorunsuz şekilde kaydediyor. Kayıtları listele dediğimiz zaman kayıtları bize görüntülüyordu. Güncelle dediğimiz zaman mesela 2 numaralı alanı bir güncelleyelim. Örneğin adam 3 numaralı odadan memnun kalmadı. 6 numaralı odaya geçmek istedi. Güncelle dedik. Oda numarası şurada gördüğünüz gibi 3'ten 3 ile 6 yer değiştirdi. Oda numarası 6 oldu. Mesela ara diyelim. Ara dediğimiz zaman içerisine şöyle M harfi yazalım. Sadece içinde M harfi olanları bana getirsin. Ada göre arama yapıyordu. Siz bu alanı dilerseniz soyad, oda numarası, giriş tarihi, telefon vesaire diğer alanlara göre de aratabilirsiniz. Şimdi durdurduk kaydımızı. Şu program CS kısmında ilk yüklenen kısım müşteri kayıt formu olsun. Aa, pardon. Şöyle FRM kayıt formu diyelim. Tamam. Kaydettik. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Ben butonları kaldırıyorum. Ben butonlarıyla işlem yapmayacağım. İnternette biraz baktım daha önce yapılmış otel pansiyon örneklerine. Onlarda hep combo box kullanılmış. Biz de combo box üzerinden gidelim dedik. Daha verimli olacaktır. Şu odaları kaldırdım. Odalar adlı Group box'ımı kaldırdım. Şimdi şu oda numarasını da text box'ı da siliyorum arkadaşlar. Buraya bir tane combo box ekleyeceğim ve işlemlerimi combo box üzerinden gerçekleştireceğim. Combo box'ımı ekledim şöyle. Properties dedim. Burada sanırım bir yerde tadilat var. Onun sesi geliyor şu anda. Oda numarasının fontunu değiştirelim şöyle. Callisto MT olsun. Kalın olsun. 10 olsun şöyle. Biraz da büyütelim. Oda numarasını da bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar oda numarasını biz veri tabanında yeni tablolar oluşturarak çekeceğiz. Nasıl? Şöyle. Şimdi varsayalım. Adam bir numaralı odayı almış olsun. Şimdi bir numaralı odayı aldığı zaman biz bir daha oda numarası adlı alanıma bir numaralı odanın gelmesini istemiyor. Bunun için iki tane tablo oluşturalım diyorum. Birincisi boş odalar için, ikincisi de dolu odalar için. Adam bir kayıt, yani müşteri, daha doğrusu müşteri diyelim. Müşteri kayıt yaptığı zaman devam ediyor. Müşteri mesela bir müşteri geldi, işte bir odayı aldı. Şimdi bir odayı aldığı zaman arkadaşlar dolu odalardan boş odalardan bir tane azalsın, dolu odalardan bir tane artsın. Bunun için iki farklı tablo kullanalım diyorum. Şimdi söylediklerimizi yavaş yavaş uygulayalım. İlk önce şeye gelelim. SQL'e gelelim. Şimdi burada combo box'ı yalnız oda numaralarını ben manuel olarak girmeyeceğim. SQL'den çektireceğim oda numaralarını. Önce SQL'e gelelim. Benim pansiyon adlı tablom vardı. Şurada tables'ın üzerine sağ tuş new table diyeyim. Şöyle. Buna bir isim verelim. Bunun ismi ne olsun mesela? Dolu yerler. Dolu yerler. Ctrl S dedim. Dolu oda. Dolu oda adlı tablomda dolu oda adlı tablomda dolu yerler adlı bölüm. Burayı kapattık. Bir de boşlar için yapalım. Sağ tuş new table. Yanlış yere tıkladık. Bir saniye, hemen düzeltiyorum. Sağ tuş new table. Kaydımız devam ediyor. Tamam. Buraya da boş yerler diyelim. Boş yerler. Ctrl S dedik. Burası da boş oda. Burası da benim boş odalarım için oluşturmuş olduğum tablo. Şimdi şurayı bir refresh diyelim, yenileyelim. Yenile dedikten sonra benim diğer iki tablom da geldi. Şimdi boş odaya gelelim. Sağ tuş dedim. Boş odada Edit Tabs 200 Rows kısmına boş yerlere yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Benim 6 tane odam olduğunu varsayalım. Bu şekilde kaydettik. Şimdi arkadaşlar bir de ne yapalım? Şu üst kısma bir tane text box ekleyeceğiz demiştik. Şeydeki gibi, şuradaki gibi. Ctrl C, Ctrl V diyelim şöyle.
Şöyle kalsın. Burayı bir değiştirelim hemen. Bir tane biraz daha fontunu güzel yapmaya çalışıyoruz işte. Deniz Yıldızı pansiyonları müşteri kayıt formu. Müşteri kayıt formu dedik. Deniz Yıldızı pansiyonları müşteri kayıt formu dedik. Bu şekilde burayı yaptık. Şimdi burası için hemen bir tane timer atalım arkadaşlar. Önce bir şunu da çalıştıralım. Biraz daha görseli güzel olsun programımızın. Biraz daha dolu gözükür böylece. Timer'ı attık şöyle. Hemen kapattım araç kutumu. Biraz aşağı çektim. Timer'ıma çift tıkladım. Hemen timer'ıma çift tıkladıktan sonra kodlarımı yazıyorum. Diyorum ki orası text box kaçtı bir bakalım hemen. Text box 4'tü. Text box 4 timer'ım çalışmaya başladığı zaman text box 4 nokta text eşittir text box 4 nokta text nokta substring. Bunun kullanımını göstermek için hani bir daha, çünkü daha önce buna değinmemiştik. O yüzden bu da formun içerisinde yer alsın istedim. Textbox 4 nokta text nokta substring 0'dan 1'e sürekli karakterleri at dedik. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptık. Şimdi kod alanımıza geri dönelim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hani yukarıda textbox 4 olarak tanımladığımız alanlarımız vardı. Onların hepsini şimdi combo box 1 yapacağız. Neden? Çünkü ben artık oda numarasını textbox 4'ten değil combo box 1'den çekeceğim. Şimdi önce bir bakalım nerelerde var. Şurada var mesela. Değiştirelim. Combo box 1 diyelim. Burayı kaydettik. İnelim aşağı, devam edelim. Şurada var. Combo box 1. Sonra güncelleme işleminde var bir tane. Orayı da değiştirelim hemen. Combo box 1. Bir de sanırım arama işleminde olacak bir tane. İnelim aşağı. Ha, arama işleminde yok. Tamam, bu kadar mı? Evet, sanırım bu kadar. Burası ne? Güncelleme işlemi. Tamam. Listelemede tamam. Eklemede tamam. Tamam, sanırım herhangi bir sorun yok. Şimdi buraya kadar yaptık. Şimdi bir de timer'ımızı enable'ını true yapalım şöyle. Bir çalıştıralım bakalım, önce timer'ımız çalışıyor mu onu bir görelim. Şimdi start diyelim. Start dedik. Deniz Yıldızı pansiyonları müşteri kayıt formu diye bu şekilde geldi. Biraz sonra buraya bir tane de şey ekleriz. Label'la saat ve tarihi de ekleriz timer'ın içerisine. Şimdi arkadaşlar önce ne yapacağız biliyor musunuz? Formum ilk yüklendiği zaman şöyle göstereyim mesela. Formum ilk yüklendiği zaman şu an combo box'ın içerisinde hiçbir şey yok. Ben diyorum ki form yüklendiği zaman combo box'ın içine boş odaları bir çekelim. Nasıl? Şöyle önce yukarıda kapatmış olduğumuz bağlantımızı bir açalım. Bağlantı nokta open dedim. Bağlantımı açtım. İndim aşağı. Diyorum ki SQL command komut eşittir new SQL command, parantezimi açtım. Çift tırnak içinde select yıldız from. Select yıldız from nereden çekecek? Boş odadan çekecek. Boş oda neydi? Benim şurada oluşturmuş olduğum tabloydu. Peki boş odadan neyi çekecek? Boş yerler adlı alanı çekecek. Select yıldız ama zaten yıldız koyduğumuz için bütün alanları çekecektir.
Boş odadan çek, virgül bağlantıyla bunu ilişkilendirdik. Noktalı virgülümüzü koyduk. İndik aşağı. Şimdi diyorum ki buraya bir okutma işlemi yapalım. SQL data reader oda eşittir komut nokta execute reader. Komut nokta execute reader dedik. İndik aşağı. While parantezimi açtım. Oda nokta read. Yani odaları okuduğum müddetçe ne olsun? Süslü parantezimi açtım. İndim aşağı. Diyorum ki combo box 1 nokta items nokta add parantezimi açtım. Odaya ekle, her defasında odaya ekle. Sıfırıncı indisten itibaren string olarak bu alanları bana ekle. Şöyle noktalı virgül de koyalım en sonuna. Sonra parantezimizin altına gelip şu parantezimizin bağlantımızı kapatalım. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Oda no dedik. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bizim 6 odamız geldi. Şu an oda numarasında herhangi bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar sorunumuz ne? Şimdi ben programı çalıştırdığım zaman mesela bir müşterinin kaydını girdim. Oda numarasını da seçtim. Ama o oda numarası kaybolmadı. Benim amacım eğer bir oda numarası bir kere seçildiyse artık o oda numarası bir daha seçilemez. Ne zamana kadar? Ta ki müşterinin kaydı silinene kadar. Dersi yaparken arkadaşlardan biri şunu söylemişti. Hani sil dediğimiz zaman müşteriyle ilişkimizi tamamen silelim. Yani list view'den sildiğimiz zaman müşteri pansiyondan ayrılmış gibi olsun demişti. Bu başta bana biraz şey gelmişti. Arşiv yapabiliriz diye düşünmüştüm müşteri bilgilerini ama sonradan çok daha mantıklı geldi. Böylece sadece aktif olan müşterileri görebiliriz. Bu da bizim için daha faydalı olur. O arkadaşa da teşekkür ediyorum buradan. Şimdi kaydet butonuma geliyorum. Neden kaydet butonuma geliyorum? Çünkü ben kaydettiğim zaman oda numarasını da kaydedeceğim. Nereye? Boş odaya. Ve yok, oda numarasını dolu odaya kaydedeceğim. Ve o boş odayı bir azaltacağım, dolu odayı bir arttıracağım. Şimdi bunu yapacağız. Geldim. Burada bir tane daha SQL komutu oluşturacağız. Diyorum ki komut nokta command text parantezimi açtım. Insert into dolu oda, insert into dolu oda. Bir daha parantez açtım. Dolu yerler. Dolu oda adlı tablomdan dolu yerler adlı alanıma ekleme yapacağım. Sonra geldim. Şunları bir kapatalım şöyle. Dolu yerler dedik. Parantezimizi kapattık. Values. Values dedim. Değerlerini bir parantez daha açtım. Bir çift, önce bir tek tırnak, sonra bir çift tırnak. Artı nereden? Combo box 1'e. Combo box 1 nokta text. Sonra bir çift tırnak, bir tek tırnak, bir parantez, bir çift tırnak ve virgülle sonlandıracağız. Bir saniye, burada bir şey yaptık. Bir virgül kaçırdık sanırım.
Sorun şurada, sanırım bir tek tırnak ya da çift tırnak kaçırmıştık. O yüzden öyle oldu. Kaydı durdurup tekrar başlattım hemen o arada. Çift tırnağı da koyduk. Sonra düzelttik. Komut nokta command text insert into dolu dolu yerler. Bir bakalım doğru yazdık mı? Dolu dolu yerler, dolu oda dolu yerler, boş oda boş yerler olacak bizimkisi. Hemen şöyle bir bakalım. Dolu oda dolu yerler. Yerden devam edebiliriz. Burada bir çift tırnak, daha doğrusu bir tırnak hatası yapıyorduk. O yüzden düzelmiyordu. Şimdi derlendi orası. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Komut nokta execute non query dedim. Girmiş olduğum parametreleri bana geri gönderecek. Sonra indim altına. Diyorum ki bu kez ne diyeceğim? Bir delete komutu kullanacağım. Nasıl? Şöyle. Komut nokta command text eşittir. Parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde. Delete from boş oda. Boş odadan sil. Boş odadan sil. Neden? Çünkü ben bir kayıt yaptığım zaman artık boş odanın sayısı bir azalmış. Dolu odanın sayısı da bir artmış olacak. Delete from boş oda dedim. Where dedik. Ondan sonra nereden sileceğiz? Boş yerlerden sileceğiz. Boş yerler eşittir dedik. Çift tırnak öncesinde bir tane tek tırnağımız olacak. Ondan sonra şu parantezimizi silelim. Artı combo box 1.text combo box 1'den alacak. Sonra bir artı daha çift tırnak arasına bir tane tek tırnak. Sonra da bir parantezle noktalı virgül koyarsak tamamlamış olacağız. Sonra komut nokta execute non query deyip parametremizi geri döndürelim. F5 diyelim, bir çalıştıralım bakalım. Bu arada belirtmem gereken bir şey var. Şimdi adım adım yaparken arkadaşlar şunu unutmayın. Şu text box'ın ismini ben değiştirdim şuradan. Onu göstereyim. Text'te kayan yazı yazdım. Hani başta text box 4 ya. Bir de şurada txt kayan yazı nokta clear diyor ya. Şimdi bakın onu ben bir göstereyim size. Çalıştırayım. Şöyle ID, hatta önce bir hatalı halini gösterelim. Kayıtları bir listeleyelim mesela. Şimdi ID'ye mesela 3 diyelim. Adı Veli, soyadı Yılmaz. Oda numarası mesela 1 olsun. Bir numaralı odayı aldık buraya. Telefon numarası. Şöyle bir telefon numarası girelim. Hesabı 300 TL olsun. Kaydet dedik. Şimdi kaydet dedikten sonra arkadaşlar bize bir hata verdi. Hatanın sebebi biz şimdi şurada her kaydet dedikten sonra ilgili text box'larımızı siliyoruz ya. Şurada txt'te kayan yazıyı da clear etmeye çalıştığımız için ne yapıyor? Bize hata veriyor. Ama programımızı kaydetmiş olması lazım. Bir bakalım. Şimdi dönelim bir SQL'imize. Edit Top 200 rows kısmına geldim. Bakın ne yaptı? 1 numaralı odayı seçtim. 2, 3, 4, 5 ve 6 numaralı odalar ne olmuş oldu? Kalmış oldu. 1 numaralı oda buradan silindi. 1 numaralı oda dolu yerler adlı tabloma geldi.
Şimdi bir de ne yapalım? Bir de ne yapalım? Başka yapılacak bir şey var mı? Sanırım kalmadı. Formun adına yazdık. Ha, bir de silince olacak. Sildiğimiz zaman geri gelsin istiyoruz. Önce bir daha deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Kayıtları listele diyelim şöyle. ID diyelim mesela. ID'ye kaç diyelim işte. ID'sine 8 diyelim. Adı Ayşe. Soyadı Ayşe Kuşçu olsun şöyle. Oda numarası 5 numaralı odaya alalım. Telefon numarası ise 0212 177 77 77 bir numara sallayalım. 800 TL olsun mesela, uzun bir süre kalacağını varsayalım. Ayın kaçına kadar? 26 Şubat'a kadar. Şimdi kaydet dedik. Şu an sorunsuz şekilde kaydolmuş oldu. Bir bakalım veri tabanımızda herhangi bir sorun var mı? Dolu odaya gelelim şöyle. Edit Top 200 rows kısmından. Dolu oda sayım benim 2'ye çıktı. 1 ve 5 numaralı oda dolu artık. Boş odada 2, 3, 4 ve 6 numaralı odalar boş. Şimdi silme işlemine geldik. Silme işlemine ne yapacağız biliyor musunuz? Eğer bir kaydı silersek o odayı tekrar boş odalara aktaracağız. Dolu odadan onu çıkartacağız. Nereye yazacağız? Yine az önce command.execute non-query'nin altına olduğu gibi yine buraya yazacağız. Bir tanesini kopyalayalım şöyle. Kopyala dedik. Buraya yapıştırdık. Şimdi yalnız bir fark var. Bu kez ne yapacağım ben? Dolu odaya eklemeyeceğim. Silme işlemi yaptığım zaman kaydı boş odaya ekleyeceğim. O yüzden sadece burada küçük bir değişiklik yapıyorum. Boş oda diyorum. Boş yerler. Combo box 1.text doğru yazdık alanlarımızda boş oda ve boş yerler. Tamam. Ondan sonra indim altına. Diyorum ki command.execute non-query parametreleri bana geri döndü. Şimdi tekrar şurayı da olduğu gibi kopyalayalım. Ctrl C dedik. Şöyle Ctrl V dedik. Nereden? Dolu odadan dolu yerleri bana silsin. Ctrl V dedim. Pardon. Command.execute non-query diyeceğim. Command.execute non-query. Şimdi bizim arkadaşlar iki tane dolu odamız, 4 tane boş odamız var. 6 odalı bizim otel şeyimiz, pansiyonumuz. Şimdi F5 diyelim, bir çalıştıralım bakalım. Şimdi kayıtları listele dedim. Mesela şu ilk kayıtları saymayın. Onlar daha önce yaptığımız kayıtlar olduğu için. Şimdi mesela en son eklediğimiz kimdi? Ayşe Kuşçu. 8 numaralı ID'si 8, oda numarası 5. Şimdi Ayşe Kuşçu'ya çift tıkladım arkadaşlar. Sil dedim. Tamam. Sil dedikten sonra bir gidelim bakalım. Silmiş mi? SQL. Kapatalım. SQL'i en son işlemi görmek için tabloyu kapatıp açmak gerekiyor. Boş odaya bir gidelim. Edit tabs 200 rows dedik. Ne yaptı? 5 numaralı odayı tekrar boş odaya getirdi. Dolu odalara bir gidelim. Sadece 1 numaralı oda kaldı. Şimdi start diyelim arkadaşlar. Şu şekilde 5, 2, 3, 4, 6, 5'in üste gelmesinin sebebi biz burada sıralama işlemi yapmadık. Combo box 1.sort gibi bir sıralama işlemi kullanırsanız o sorunu da çözebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, 39. dersimizin sonuna geldik. Buna siz neler ekleyebilirsiniz? Mesela butonların renk olayını ekleyebilirsiniz. Bir case yapısıyla bunu kolaylıkla halledebilirsiniz. Biz bu kadarını gösteriyoruz. Artık bundan sonrası özellikle forum sitelerine bakarsanız mutlaka bir şeyler bulursunuz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. 40. dersimizde görüşmek üzere.